6 Şubat tarihli depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ta iş insanlarının ve sanayi esnafının yüzünü güldürecek dev uzay sanayi TUSAŞ için Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı'nda seferberlik başlattı. Deprem bölgesi yeni savunma üssü oluyor. TUSAŞ tarafından deprem bölgesi Kahramanmaraş'ta kurulan uçak parçası üretim tesisi hizmete açıldı. Dev yatırım ile Kahramanmaraş, savunma sanayi olma yolunda hızla ilerlerken açılış törenine katılan misafirler duygu ve düşüncelerini Aksu Haber aracılığıyla paylaştı.
Gerçekten bugün Kahramanmaraş'ım için çok tarihi bir gün. Bildiğiniz gibi Kahramanmaraş denildiği zaman ilk akla gelen şeyler de tekstildi. Tekstilde Türkiye'de çok önemli bir aktör bir il Kahramanmaraş. İşte bunun yanında mutfak çelik eşya ürünleri, kuyumculuk sektörü derken bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın destekleriyle TUSAŞ'ın Kahramanmaraş'ımızda yatırım yapmış olması bizler için çok çok heyecanlandırıyor. Bugün TUSAŞ yatırımı demek Kahramanmaraş'ta uçakların yapılması demek, istihdam demek, yani yeni iş alanları demek. Yani ben inanıyorum ki önümüzdeki süreçte bu yatırım hızlı bir şekilde büyüyerek Kahramanmaraş'ın tamamen geneline yayılabilecek bir üretimle yeni bir sanayi hamlesi başlatacağına inanıyorum. Bu anlamda tekrar hükümetimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza, milletvekillerimize, Ticaret Sanayi Odamıza ve emeği geçen herkese bu yatırımın Kahramanmaraş'a gelmiş olmasından dolayı, katkılarından dolayı teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet, Kahramanmaraş için çok güzel bir tesis oldu. Uzun süreden beri çalıştığımız savunma sanayisini Maraş'a kazandırdık. Bugün inşallah açılışını gerçekleştireceğiz. Tabii ki bu tesisle birlikte de Kahramanmaraş sanayisini çağ atlatacak bir geleceğe dönüştüreceğiz inşallah. Hayırlı olmasını diliyorum. Savunma sanayisinde çok güzel işler yapacağına inanıyorum. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun.
Türkiye'nin Cumhuriyeti'nin 100. yılının belki de en önemli projelerinden bir tanesi savunma sanayi projeleri. Bu anlamda dünyada söz sahibi bir ülke haline geldik. Bu hayal Kahramankazan'da başladı. Tıpkı Kahramanmaraş gibi. Yani ikisi de biliyorsunuz aynı kelimeyle başlıyor. Kahramankazan'dan sonra Kahramanmaraş'ta böylesine güzel bir yatırımı görmemiz bizleri oldukça mutlu ediyor. İnşallah Kahramanmaraş Türkiye'de savunma sanayinin yeni üssü olacak. Bu sadece bir başlangıç bugünkü Türkoğlu'ndaki tesisimizin açılışı. Bundan sonraki süreçte Kahramanmaraş'ta havalimanının yanında çok daha büyük bir tesisi inşallah çok kısa bir süre içerisinde faaliyete geçireceğiz. Ve bu Kahramanmaraş'taki sanayicilerin birlikte ortak projesi olacak. Bu yatırıma Kahramanmaraş sanayiciler %70 oranında ortak olacak, %30'da ise TUSAŞ ortaklığında olacak. Ve biz burada çok daha büyüklerini yapacağız. İnşallah şehrimizden insansız hava uçakları, Airbus parçaları, bazı özel uçak parçaları, uçak üretim programları hepsi burada şehrimizde olacak. Kahramanmaraş'ta bundan sonraki süreçte havacılık yatırımının, savunma sanayi yatırımının en önemli ülkelerinden bir tanesi olacak. Bizler de şehir olarak böylesine güzel, kutlu bir yatırımın, Türkiye için bu kadar önemli bir yatırımın içerisinde olduğumuz için, buna ev sahipliği yaptığımız için oldukça mutluyuz. Bugün de aylardır beklediğimiz Türkoğlu'ndaki ilk parça üretim tesisinin açılışındayız. Şehrimiz adına hayırlı olmasını diliyorum.
Kahramanmaraş'ımız için gerçekten tarihi bir an ve bu anı bizler de yaşıyor olmaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyoruz. Havacılık sektörü, uzay sanayi, savunma sanayi biliyorsunuz yıllardır Türkiye'nin önemsediği stratejik sektörlerden biri. Hatta en stratejik sektör. Kahramanmaraş'ımızda savunma sanayi ile ilgili 6 Şubat'ta biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız müjdesini verdiler zaten. Kahramankazan'ın benzeri bir tesis havalimanına yakın bir yerde kurulacak. Ama bugün açılışını yapacağımız TUSAŞ üretim tesisi bunun aslında ilk nüvesi ve burada kompozit malzemelerin kesimiyle ilgili, kompozit malzemelerin üretimiyle ilgili bir faaliyet yürütülecek. Burada başlıyor olması artık bu işin somutlaştığı anlamında çok önemli bir mesaj veriyor. Kahramanmaraş'ımıza, ülkemize hayırlı olsun. Hepimiz gurur duyuyoruz bu tarihi ana şahitlik ettiğimiz için.
Tabii 6 Şubat'tan sonra böyle güzel bir açılışı yapmak bize de nasip oldu. Torunlarımıza bir hikaye yazacağız. Sadece uçak parçası değil. Burada inşallah Allah nasip ederse havalanının bitişindeki yerleşkede orada uçak uçuracağız. Burada elhamdülillah hamdolsun. Bu kayıtlar torunlarımıza kadar gidecek. Torunlarıma da burada benim buna imza attığım için torunlarıma da bir hediyem olsun. TUSAŞ'ı elhamdülillah Maraş'a getirdik. Sayın Cumhurbaşkanımız da Maraş'a çok büyük önem veriyor. Onun önderliğinde bu yerleşkeyi buraya yapmalıkta Sayın Buluntu ile beraber çok emek verdik. Ahmet Duran Balsu'yu üçümüz beraber burayı abimizden çok zor şartlarda, çünkü onların da ihtiyacı vardı bu binaya ama Maraş'ın çok ihtiyacı olduğu için önceliği Maraş dedik ve abimiz de Allah razı olsun burayı aldık. Şimdi de böyle bir açılış yaptığımız için çok mutluyum ama bu başlangıç, bu fragman esas beklesin Maraş. Bundan sonra çok büyük şeylere imza atacağız. Rabbim bize de nasip ederse o günlerde görürüz inşallah hep beraber. Allah size de uzun ömür versin. Tabii bizim itici gücümüz basın.
Basın olmadan hiçbir şey olmuyor. Onlar bizi arkadan ittirdikçe biz de onlardan güç alaraktan bu gibi büyük kuruluşlara imza atacağız. İnşallah biraz sonra lansman var. Orada da hep elimizi taşın altına koyup Maraş'tan dün Kaan nasıl uçtuysa Maraş'ta da iki tane onun gibi Kaan eşlerinden, yavrularından uçuracağız. Maraş'a hayırlı olsun.
Evet, şu an tarihi bir ana eşlik ediyoruz. Biliyorsunuz ki depremden sonra TUSAŞ, özellikle Savunma Sanayi Başkanlığımızın gönderdiği TUSAŞ şirketi Kahramanmaraş'ta bir yatırım yapma kararı almıştı ve Nisan ayında da depremin hemen ikinci ayında şirketini kurdu ve tescillemişti. Daha sonra Türkoğlu'ndaki bir organize sanayi bölgesindeki yeri bizler de hep beraber çalışmalar neticesinde bulduk ve gün geldi 10 ay sonra da inşallah bu tesis şu an gördüğünüz gibi hem açılışını yaptık hem de üretim faaliyetlerine başladı. Bu tabii Kahramanmaraş için dediğim gibi çok tarihi bir an. Hepimiz şu an çok gururluyuz. Tabii çok acılar yaşadık. Hem sosyal hem psikolojik hem de üretim tesisleri manasında çok acılar yaşadık ama bu inşallah Kahramanmaraş'taki değişimin bir başlangıcı olacak bu tesis. Bugün saat 2.30'da da atacağımız imza töreniyle beraber ortaklık sözleşmemizi de imzalayacağız ve Kahramanmaraş'ın inşallah 100 yılın değişimini hazırlayacak projemizi faaliyete geçireceğiz. Ben teşekkür ediyorum.
Evet, bu tesisler Kahramanmaraş'ımıza, ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hakikaten bir sanayi şehri olan Kahramanmaraş'ımıza Türk TUSAŞ uçak sanayinin de gelmiş olması hakikaten önemli. Biliyorsunuz Ankara dışında ilk tesisler burada yapılıyor. Hem ürettiği özel ürünler sayesinde hem de şehre katacağı ivme, istihdam alanında da katacağı güzellikler açısından da çok isabetli bir karar oldu. Cumhurbaşkanımıza, Savunma Sanayi Başkanlığımıza teşekkür ediyoruz tabii ki.